Ayşe tatile çıksın 50 yıl önce Kıbrıs Barış Harekatı'nı başlatan parolaydı. Peki o paroladaki Ayşe, Ayşe Güneş Ayata 50. yılı kutlanan harekat için ne diyor? Gelin göz atalım.
20 Temmuz 1974 sabahına gelindi.
Eğer ölmez de sağ kalırsam 50. yılda konuşacağım. Evet, Ayşe benim. O tatile çıkan Ayşe de benim.
Ayşe tatile çıksın sıradan bir cümle değil. 50 yıl önce dönemin Dışişleri Bakanı Turan Güneş'in dönemin Başbakanı Bülent Ecevit'e ilettiği ve Kıbrıs Barış Harekatı'nı başlatan parolaydı. İşte o parolaya konu olan Ayşe, Turan Güneş'in kızı Ayşe Güneş Ayata 50 yıl sonra ilk kez konuştu.
Bu harekat falan bilmiyoruz tabii. Tatil planları yapıyorum. Ben İstanbul anneannemin yanına gittim. Babam ertesi sabahleyin telefon etti, hemen dönüyorsun dedi. Ben de herhalde hafif yollu bozuldum, öyle söyleyeyim.
Parolanın hikayesi harekat öncesi Turan Güneş'in Ayşe Güneş'i tatilini kesip Ankara'ya çağırmasıyla başladı. Sonrasında dönemin Dışişleri Bakanı Güneş Cenevre'de diplomatik temaslarda Başbakan Bülent Ecevit Ankara'daydı. İşte o görüşmelerle Ankara arasında Barış Harekatı olasılığı için diğer ülkelerin anlayamayacağı bir parola ihtiyacı ortaya çıktı.
Babamdan Bülent Ecevit'e bir işaret olsun diye. Babamın aklına biraz önce de benim tatilimi gerçekten konuşmuş olduğu için işte Ayşe tatile çıksın diyeyim diyor.
Ve harekattan öncesi son gece.
Son gece babam Bülent Ecevit'e, yani Dışişleri Bakanlığı aracılığıyla kripto olarak bir mesaj herhalde bir şekilde telex'e geliyor. Bülent Ecevit'e gidiyor ve tabii böylelikle hazırlık yapılmasına başlanıyor.
Ayşe Güneş Ayata harekattan sonra parolaya konu olan isim olarak tanındı. Ama harekatın 50. yılında ismim sembol ama olayın kahramanı değilim dedi ve ekledi.
Bu olayın kahramanları babam Turan Güneş, tabii ki o zamanın başbakanı olarak Bülent Ecevit, Türk Silahlı Kuvvetleri, şerefli, çok önemli bir şey. Onun sahibi ben olamazdım. Onun sahipleri belli.